Arkadaşlar Kadir ee, burada biliyorsunuz. Bakın şey oldu, sel oldu. Şu an yok ama ya saat yedi gibi gözüküyor. Ben aslında onu değil başka bir şey çekeceğim. Benim Kadir diye bir arkadaş var, tamam mı? Onun evini buldum. Orada. Biraz daha yakınlaşmam ya. Hadi şimdi çıkacağım. Öyle şeyler yapacağım. Şöyle bir tutayım. Çök yere çök yere çök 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 yere. Şu an ne yapacağımı hiç bilemiyorum. Nasıl bak gördüm. Gözükmez. Şu anda şaşırıyor şu an. Çok korkuyorum lan. Beni bir şey yapıyor babası. Kamerayı bir gizlice koyacağım artık. Hadi bakalım. Dizim çok fena. Açıyor lan. Kanıyor da. Şimdi bir de bu geldi. Nasıl? Masa orada bir. Babası oturuyor masa orada bir. Ben kamera oradan gözüküyor mu acaba? Babası ya. Şu an gözükmüyor ama. Arkadaşlar özür dilerim gözükmüyor ama şu an yani ne yaparsam yapayım gözükeceği için. Al kamerayı. Ne oldu?
Lan ne gözüküyor? Orada. Burada ya. Hah, gözüküyor. Oh, bakayım şöyle. Gözüküyor, tamam. Ay çok iyi oldu ama anlamadım ben şimdi bu kadar niye gitti? Hemen gitti ya. Şuradan gideceğim. Arkadaşlar ben hemen gideceğim. Arkadaşlar yan tarafa gideceğim ben. Oradan gideceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir şey olmadı ama basın görüyor şu an. Az önce biraz büyük göstermişim. Bir videonun sonuna geldik. Ee, bu arada babası bizi kesiyor. Babası çok gözüküyor. O yüzden aslında devam ederdim de telefon istedi. Messi gol! Lionel Pepsi. Ama bir saniye dur. bir, iki, dört.